Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne AK Parti'ye vereceğiz. Zeynel Abidin Beyazgül'e vereceğiz. Ama Eyyübiye bölgesine e, ben kendi şahsen Mehmet Kuş'a oy vermeyeceğim. Ama Büyükşehir'de benim ailemle, e, derneğimle iki tane S T K'nın başkanı olduğum için komplesini Zeynel Abidin Beyazgül'e veriyoruz.
Fark etmiyor ki, çevirip çevirip önümüze birilerini getirip dikiyorlar. İşte bunlara oy verin diyor. Şimdi seçmiş mi oluyoruz yani biz orada? Seçim diye bir şey yok yani ortada. Şahısların getirip önümüze belirlediği kişilerin de senin seçim hakkın ortadan kaldırılıyor zaten. Seçmediğin birileri, herkes kendi adamını getirmiş. Bizim bir irademiz yok maalesef yani. Hani Şanlıurfa'da ağalık sistemi vesairesine adeta paşalık sistemine dönmüş. Şu şunun oğludur, şu şunun soyadıdır, budur, odur yani. Hangisi geliyorsa gelsin. Yani sonuçta fark eden bir şey olmadığı için de seçimin bir anlamı yok. Yani.
Yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
HADEP.
HADEP. Neden?
Tabii tabii. He?
Neden?
HADEP e, bağımsız, özgür bir parti. Ondan sonra e, sağlamdır, e, hizmet eder memlekete.
Ama hiç kimseye güvenmiyor ki. Kime şimdi hangi hangisi bir bir fakir gelme, bir belediye başkanı seçildi, bir fakir sordu mu? Hangi evine geldi? Kimin evine geldi? Neyi var, neyi yok sordu mu? Hiç kimse göremez ki. İşi bitti mi? İşi bitti mi herkesi
Kendi evine.
evine gidiyor. Ondan sonra ne oluyor? Gene oluyor, millet oluyor. Hiç kimse bir şey olmaz. Yani ne oluyorsa millet oluyor. Hiç kimse bir şey olmaz. Az seçildi mi ne, ne? Ben bizi tanımıyor kimse. Ne bir belediye başkanı, ne bir milletvekili. Hiç bir tane sormuş mu? Milletvekili seçtik. Kaç tane gitti milletvekili? on bir tane değil mi? on bir mi on iki tane gitti. Soran var mı? Yok. Kime vereceksin? Kime güvenirsin ki? Kime vereceksin baba?
Yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
Kürt olduğum için.
Başka bir neden yok, sadece Kürt.
<laughs> Aynen.
İlçelerde falan hangi ilçede oturuyorsunuz?
Haliliye.
Orada kime oy vereceksiniz? Yine DEM Parti.
Y- yine DEM Parti.
DEM Parti Şanlıurfa'ya bir şey katar mı?
Şanlıurfa'ya bir şey katar mı? Yani denemek lazım. Denemek lazım.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Diğer adaylar hakkında yani şehirde kaç yıldır yaşıyoruz, pek bir fark yaratabildiğini görmedik. Yani aynı değişe, değişmese bile Şanlıurfa'da da bir şey değişmez.
Biz AK Parti.
Büyükşehir'de AK Parti'ye vereceksiniz.
Büyükşehir, e, Eyyübiye hepsini biz AK Parti'ye veriyoruz.
AK Parti'den memnunsunuz.
Ben memnunum. Yani biz başkandan memnunuz. Reisten. Ha. Çalışma normal. Çalışma o kadar da değil ama biz reisin hatırı için veriyoruz.
Ha, Recep Tayyip Erdoğan hatırı için.
Tabii onu veriyoruz tabii.
Peki Zeynel Abidin nasıl Urfa'da nasıl çalışıyor? Mehmet Kuş nasıl?
Vallahi çalışmalar normal. İyi değil, kötü de değil, normal. Çalışıyor adam yani.
Göre DEM Parti, DEM Parti'ye vereceğim zaten. Yani Urfa'nın halini görüyorsun abicim. Özellikle Karakoyun tarafına gelsen rezilliği göreceksin. Evler hepsi yıkılmış yani kentsel dönüşüm diye geçiyorlar. Kentsel dönüşüm yapmıyorlar. Evler sular altında kalıyor. Diyecek bir şey yok yani. Kaç yıldır iktidarda yaptığı hiçbir şey yok.
AK Parti.
AK Parti niye?
Biz öyle biliyoruz.
Yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksin?
Şimdi zaman değil.
Bir şeyler yapmaya muhtaç. Yani şimdi zengin adamı getirip yani malın adamı mülk kat, katan bir şahsa yani tutup da bu adamı belediye başkanı yaptık, bu hizmet verecek. Ya ağa hizmet verir mi ya? Bu saçma sapan bir şey ya. Ağayı getirip başımıza tikip bunu, bu adam hizmet size hizmet verecek. Ya ağa emreder ya. Ağa tutar maraba gibi işçileri çalıştırır yani. Yani böyle bir şey yok yani. O için yani benim bildiğim yani toplum içerisinde seçilebilecek yani çok güzel ilçelerimiz var ya. İlçelerde birer tane kişi belirleyip de yani kardeş bizim adayımız budur. Ha, parti önemli değil yani. Sorun değil. A partisi, B partisi, C partisi sıkıntı yok. Ama toplumun to, toplumun belirlediği bir şahsın olması önemli ya.
Adayların liyakati da önemli.